Başlayalım.
Sen bu Ebru Hoca lafını sevdin değil mi? Hoca seviliyor Ebru.
Yani istemem yan cebime koy <laughs> diyebiliriz.
<laughs> Koy peki. Sayın Hocam, bugünkü konumuz tavuk. Ciddi söylüyorum. Geçen aklıma geldi ve sana bunu sorayım dedim. Şimdi tabii ben tavuğun geçmişini çok iyi biliyorum ama hala bu antibiyotik meselesi geçerli midir? Ve insanları görüyorum, antibiyotik veriyorsunuz falan ve tavuk yemiyoruz diyorlar. Bunu bir anlatalım. Bize anlat yani.
Antibiyotik korkusu mu hala var mı yoksa kullanılıyor mu sizin sorunuz?
Kullanılıyor mu ve kullanıldığı için yemiyoruz diyorlar.
Şimdi antibiyotikle ilgili aslında tavuk söz konusu olduğunda iki tane dedikodu var. Birisi büyüme amaçlı hormon ve antibiyotik kullanılıyor mu sorusu. Öbürü de hastalıklardan önlem olarak veya hastalık aşamasında kullanılıyor mu sorusu.
Özür dilerim. Hormonla antibiyotik aynı şey değil mi?
Değil.
Değil. Tamam. Antibiyotik başka bir şey. Antibiyotik hastalıktan kurtulması için tavuğun verilen bir şey. Hormon büyümesi için verilen bir şey.
Evet.
Tamam. Hormon vardı. Bir hormonu önce dinleyeyim. Çünkü hormon vardı da sanki şu anda etkisi gitti gibi diye düşünüyorum. Hani
Şimdi hocam aslında yeni ırklar, yeni tavuk ırkları çok hızlı büyüdüğü için insanların kafasında çıkarılan dedikodularda hep hormon veriyorlar, büyüme amaçlı gibi bir şey var. Bu dünyada da Türkiye'de de hormon verilmesi büyüme amaçlı yasaktır öncelikle.
yasak mıdır?
Yasaktır.
Ha tamam, o zaman göğüslerimin büyümesi benim demek ki bundan değil. <laughs> Ben o yüzden tavuğu biraz keseyim demiştim. <laughs>
Yok yani sadece yasak olması da önemli değil tabii ki. Yani insanın olduğu yerde kar amaçlı, maddi kazanç amaçlı hileler olabilir. Ama tavuk konusunda öyle bir şey var ki şimdi düşünün büyük bir çiftliği, binlerce tavuk var etrafta. Siz bunlara yemine hormon katarak büyümelerini sağlayamazsınız. Çünkü bu hormonlar insülin gibidir. Nasılsa insülini biz enjekte etmek durumundayız kendimize etki edebilmesi için. Çünkü mideye gittiğinde bu hormonlar parçalanır ve etkisiz hale gelir.
Ha tek tek gideceksin tavuğa enjekte mi edeceksin? O milyonlarca tavuğa.
Evet yani en az yani bir kereden de fazla etmek gerekiyor. Yani gözünüzün önüne getirin, binlerce tavuk etrafta, peşinde insanlar koşturuyor <laughs> ve onlara enjekte ediyorlar günde en az 1-2 defa.
Vallahi getiriyorum. Müthiş. <laughs> Gel buraya. <laughs>
Şimdi böyle bir şey söz konusu mümkün değil.
Enjekte edecek. Mümkün değil.
Ha dedik ki deli işi dedik ama deli ama yaptı. O zaman da zaten maliyeti çok daha fazla olacak. Dolayısıyla onları satabileceği bir pazarda bulamayacak.
Ben ağzımdan aldın. Onu duyuyorum. Hormon çok pahalı bir şeymiş zaten. Hormon verirse mümkün değilmiş o fiyatlardan satması.
Tabii ama ya zaten pratikte de mümkün değil gördüğünüz gibi. Ve bakanlığın açıklamaları da var. Şimdiye kadar da bu konuda bir tane vaka bile rapor edilmiş değil. Ama buna rağmen böyle bir ön yargı var.
Peki antibiyotiğe gelelim. Antibiyotik niye verilir tavuğa? Doğru mudur?
Yanlış olanı şu olur antibiyotik için: koruma, önlem amaçlı önden antibiyotik verilmesi hastalanmasın diye, bu yanlış bir şey ve yasaktır. Ama hastalanma ve yaralanmalar olduktan sonra antibiyotik bütün hayvanlara verilebilir. Tabii bunları veteriner hekimler doğru şekilde reçete eder. Çünkü yani kafalarına göre kullanabilecekleri bir şey de değil bu. Ve yine önemli olan o antibiyotiği verdikten sonra kesim Öncesinde bir bekleme süresi vardır. O süre geçtikten sonra zaten yapılan araştırmalarda EFSA'nın da bu konuda açıklaması vardır zaten.
EFSA neydi?
Avrupa Gıda Otoritesi.
Avrupa Gıda İdaresi yani. Avrupa Bakanlığı gibi gıdadan sorumlu. Öyle bir şey herhalde.
Bakanlık değil çünkü EFSA bağımsız ve bilimsel bir kurul. Dolayısıyla hani bağımsız olması dolayısıyla da daha güvenilir bir kurum. Ve onların yaptığı açıklamada da zaten yapılan kontrollerde bu süreyi de bekledikten sonra tavuğun ürünlerinde veya kendisinde hiçbir şekilde antibiyotiğe rastlanmıyor. Dolayısıyla antibiyotik kullanımı o süreyi de bekledikten sonra bizler için bir tehlike arz etmiyor.
Kalmıyor. Burada acaba güvensizlik mi var? Yani şu önemli galiba değil mi? Antibiyotiği veriyorsun. Aynı insan vücudundan atılma süresi gibi tavuktan da atılma süresi var. Onu beklemesi gerekiyor.
Evet.
Beklemeden kesmez mi?
Şimdi işte burada hep benim dönüp dolaşıp geldiğim güvenilir marka, ambalajlı ürün, işte gıda kontrolü içinde olan ürünler, bunlara geliyoruz.
Heh.
Şimdi siz bir köyden aldığınız kontrolsüz bir uygulamada mesela oradaki üretici bekleme süresini uygulamayı biliyor mu? Doğru antibiyotiği mi kullanmış? Ne kadar önce kesmiş? Bunların hiçbirini bilmiyorsunuz. O yüzden de yeterince güvenilir değil. Ama gerekli kontrolün kaydın içinde olan tesislerde üretilen ürünlerde bunlar zaten bakanlık tarafından da kontrol ediliyor ve bu kurallara uymak durumundalar. O yüzden de bu taraftan alacağımız ürünler bizim için daha güvenli.
Yani diyorsun ki markalı tavuk tüketin. Markalılar. Bir de ben şunu merak ediyorum. Markalı deyince niye adam tüketicisini öldürsün? <laughs> Yani <laughs> öyle değil mi? Niye istesin bunu? Çünkü parayı hani kar dedik ya, parayı kazanacağı yer tüketici. Ona el bebek gül bebek bakmaz mı? Ya yarın 20 milyonu öldü. Nereden para kazanacak bu?
Elbette yani hem o kısmı var tabii ki tüketicisini kimse öldürmek istemez.
<laughs> Evet yani.
Bir yandan da yani büyük markalar o markaları oluşturmak için siz benden çok daha iyi biliyorsunuz, inanılmaz paralar harcıyorlar. Bu itibar bir günde kaybolabilir yapılan bir hatada ve kimse bunu göze alamaz.
Evet, bir üçüncü mesele de galiba zehirlenme diye bir şey var. Bilmiyorum o sizin alanınıza giriyor mudur? Tavuk zehirlendi.
Tabii tabii. Tabii giriyor çünkü gıda güvenliği orada da söz konusu olan.
Gıda güvenliği değil mi? Yani öldü. Salmonella diye bir şey duyuyorum mesela. O daha çok veterinerleri ilgilendiriyor herhalde.
Yo hayır, gıda güvenliği söz konusu olduğunda işte E.
Bilmiyorum. Öyle mi?
coli, salmonella bunun gibi bizim için zararlı olan hasta edici mikroorganizmalar çok rastladığımız şeyler.
Niye zehirliyor tavuk?
Tavuğun üzerinde zaten bakteriler var. Yani bir sürü insanı hasta edici mikroorganizmalar var. Tavukta yaptığımız hatalar vardır. Mesela bir kirli bir ürünü temizlemek için elbette ilk aklımıza gelen şey yıkamaktır. Ama hayvansal ürünler, tavuk yıkanmaması gereken ürünlerdendir mesela hocam. Çünkü üzerindeki bakterilerden veya mikroplardan yıkayarak kurtulamazsınız. Bunun tek yöntemi pişirmek. Pişirdiğiniz zaman etkisiz hale gelir. Ama siz bunu yıkadığınızda bütün evyeye veya etrafındaki araç gereçlere bu üzerindeki mikroorganizmaları dağıtmış oluyorsunuz. Farkında olmuyorsunuz ve görmüyorsunuz.
Burayı temizlediğinizde bile hepsinden kurtulamıyorsunuz çoğu zaman. O yüzden de tavuğun yıkanmaması gerekir. İkincisi, biz yemekleri pişiririz, ondan sonra uzun süre dışarıda bırakırız. İşte bunun gibi hayvansal ürünlerde de bu mikropların gelişimi çok hızlı bir şekilde olur. 2 saat içerisinde buzdolabına koymak gerekir ve 1-2 gün içerisinde de bunu tüketmek gerekir. Ama biz bunu işte açıkta uzun süre bekletiyoruz veya dışarıda çözdürüyoruz. Yani tavukta en çok rastlanan şeylerden biri de yanlış çözdürmedir.
Çözdürme derken donmuş tavuğu. Bizde çok donmuş tavuk tüketiliyor mu bilmiyorum. Ha, alıyorlar, buzluğa atıyorlar değil mi?
Evet, insanlar çok buzluğa atarlar.
Nasıl çözdürmek lazım? Bu beni çok ilgilendiriyor. Hep ben yanlış çözdürüyorum çünkü.
Daha geçenlerde bu konuyla ilgili ciddi bir sorun yaşandı. Hatta birisi hayatını kaybetti. Şimdi tavuğu çözdürme yöntem veya herhangi bir donmuş bir gıdayı çözdürme yöntemleri arasında 3 tane temel konu var. Birincisi, geceden buzdolabına çıkartırsınız ama suyunun akmayacağı şekilde etrafı da çevrili olmalıdır.
Niye?
Çünkü onun akan suları da mesela daha sonra pişirmeyeceğiniz bir meyve sebzenin üzerine gelmesi durumunda veya buzdolabının etrafına bulaşması durumunda orada yine mikropların üremesine neden olabilir. O yüzden de suyunun etrafa bulaşmaması lazım.
Çözdüğümüz şeyin suyunu bir yere bulaştırmayacağız.
Tabii.
Hemen dökeceğiz yani. Ya da yıkayabilir miyiz? Yıkanmıyor herhalde.
Yıkamıyoruz.
Yıkamıyoruz. <laughs> Tamam peki.
<laughs> Doğrudan pişireceğiz.
Tamam.
İkincisi, mikrodalga fırında çözdürebiliriz.
Çözdürebilir miyiz onu?
Kesinlikle çözdürebiliriz ama orada da bazen dış kısmı daha çok çözülmüş olur. İşte içi olmaz vesaire ama ardından hemen yine pişirmemiz gerektiği için problem değil.
Evet, öyle oluyor. Birbirine yapışıyor. Ben elimle ayırıyorum şöyle.
Ne yapışıyor hocam?
Etler birbirine yapışıyor şimdi alıyorsun yani çözdürürken.
Ha.
Ben üzerinize afiyet, biraz yani zengin, değil mi? Büyük etler yiyebiliyorum artık. <laughs>
<laughs> Afiyet olsun. Yani isterseniz ayırın, ayırmayın, sonuçta ardından hemen pişirdiğiniz sürece sorun yok.
Hemen pişirirsek sorun değil.
Evet.
Peki rengi bazen böyle etin ya da değişmiş oluyor donsa bile hafif. Bu ne demek?
Yani et yanı oluyor, buzlukta kalma veya etrafındaki ambalajı ile ilgili bir şey ama bu sorun değil. Yani bozulmadıysa, bozulacak şekilde saklamadıysanız sorun değil.
Sorun değil yani. Anladım. Doğru dondurduysak yani o zaman sorun değil.
Üçüncü çözdürme yöntemi de soğuk su altında çözdürme. Ama burada insanların yaptığı bir hata, mesela ılık suya koyarlar. Hayır, ılık derecelerde çok hızlı bir şekilde mikrop üremesi olabilir. O yüzden eğer buzlu bir suya koyduysanız bile ara ara o suyu devir daim yapıp soğuk olduğuna dikkat etmeniz gerekiyor. Ama bizde en yaygın olan şey, hatta ev hanımları da eskiden yapar, gündüz böyle dışarı çıkarıp tezgaha koyup o eriyene kadar beklesin.
Evet. Ben şekil 1A.
Bu da tam mikroplara işte davetiye çıkartan bir yöntemdir.
Evet. Öyle yapmamamız mı lazım?
Kesinlikle öyle yapmamamız gerekiyor.
Bekle dedin. Ha, sen dolabın üstüne çıkar bekle. Dolapta beklet diyorsun.
Buzdolabında, soğukta her zaman için çözdürme ya soğukta olacak.
Anladım. Dışarı çıkartmayacağız. Ay, Allah'a şükür ölmedim. <laughs> Daha 2 gün önce aynı yöntemle yapmıştım bunu.
<laughs> Bir de şu hata yapılıyor maalesef.
Anladım.
İşte mesela büyük bir şey, siz biraz önce dediniz ya etlerini ayırıyorum diye.
Evet.
Çözdürüp alacağı kısmını alıp Pişiriyor, tekrar koyuyor.
Sonra tekrar
Bu zaten geçenlerde rastladığımız zehirlenme olayı da bununla ilgili çok büyük ihtimalle.
onu yapmıyorum işte, onu öğrendim. Çözülen şey bir daha konmazmış.
Evet, dondurulmuş ürünler videomuzda da söylemiştik. Bunu dönüp izleyebilirler.
O yüzden ben eti aldığımda küçük küçük şey böyle porsiyonluk hallere getirip öyle donduruyorum ki onu akıllandım yani. O bana bekarlığın kazandırdığı önemli şeylerden biri oldu.
En doğrusu. <laughs>
O zaman şöyle diyoruz yani. Ha bir şey daha söylediğinden bazen de yazın böyle marketten alıp eve gidene kadar o tavuk için söylüyorum. Üzerinde mikroorganizmalar ürermiş yani. Dolaşıyorsun mesela böyle.
Tabii tabii. Yani biz soğukta saklanması gereken ürünleri her zaman alışverişin bir kere sonunda almayı öneriyoruz. Bu bir.
Anladım.
Tabii özellikle sıcak havalarda dediğiniz gibi eve gidene kadar çok uzun bir süre geçmemesi lazım. Böyle bir şey varsa ya bir buz torbasına ya başka bir şeye soğuk kalacak şekilde koymak gerekiyor. Artı yapılan hatalardan biri de işte meyve sebzelerle bu tarz hayvansal ürünleri aynı poşete koymamakta fayda var. Çünkü biraz önce söylediğim gibi onun suyu, üzerindeki mikroplar diğerlerine bulaşabilir. Bunlara dikkat etmemiz lazım.
Senin söylediğin yani markalı tavuğu hala böyle rahat, güvenli bir şekilde tüketebiliriz. Öyle diyorsun.
Hocam tavuk Türkiye'deki netiz bir numaralı protein kaynağıdır zaten hayvansal olarak.
Netiz bu konuda. Evet ve de ucuz.
Evet ve de uygun fiyatlı olduğu için zaten biraz da öyle. Dolayısıyla tavuktan kaçmanın hiçbir manası yok. Ama burada güvenlik konularına dikkat edeceğiz ve güvendiğimiz ürünlerden alacağız. Ambalajlı olanları alacağız. Ondan sonra da bize düşenlerini doğru yapacağız.
Ambalaj ve açıkları almasınlar diyorsun. Senin önerin bu mudur?
Açıkta derken tabii ki yani bir marketin reyonundakinden bahsetmiyorum. Çünkü onlar da kontrol sistemi içerisindedir. Ama sağda solda nasıl üretildiğini bilmediğiniz yerlerden aldığınız şeylerde her zaman için risk var.
Tamam, peki eve aldık geldik. Var mıdır o tavuğun bozuk, yememiz gerektiğini gösteren bir göster. Öyleyse atın bunu diyeceğiniz bir şey. Oldu ya markalı da yani.
Kokar zaten <laughs> yani.
Kokar mı? Ha, kokla diyorsun önce.
<laughs>
<laughs> Anladım. Kokmuyorsa
Son kullanma tarihine dikkat etmek lazım ama tabii soğuk zincir kırıldıysa, yani normalde hep soğukta kalmak gerekiyor. Belki bizim hatamız olur. Alışverişten sonra sizin bahsettiğiniz gibi uzun süre gezdiriyorsak tavuğu.
nedir bu uzun süre mesela, ne kadardır yaklaşık?
Çok sıcak havalarda bir saat içerisinde tekrar en geç yani buzdolabına girmesi gerekiyor. Ama yani bir saat bile aslında fazla olabilir sıcaklığa göre, bekleme yerine göre.
Şimdi sana bir uzman sorusu soruyorum. Bak çalışmadığın yerde.
Hoca mıyım hala ona göre?
Evet, hala hocasın ama çalışmadığın bu tavuk, internetten alışverişte tavuk çok azmış.
<laughs>
Yani hala Türkiye'de internetten tavuğu eve, bunun nedeni ne olabilir acaba diye merak ediyorum. Yoksa o da güvenli olabilir mi? Ne kadar nasıl şey olabilir?
Ben kendi açımdan baktığımda hep şunu düşünürüm. Sonuçta internetten verdiğiniz siparişlerde o alınıyor ve birkaç sipariş <laughs> muhtemelen başka evleri gezdiği için o süre uzun olursa benim için riskli olabilir diye düşünürüm. O yüzden de herhalde kendim almayı tercih ederim. Bundan dolayı olabilir.
Gördüğün gibi bitirdin sen şu anda tekrar alışverişi, tavuk alışverişini <laughs> internetten.
İnsanların aklına böyle gelmiyordu ve artık biz bunu mağazalardan alacağız. Evet, et, özellikle taze et. Halbuki donmuş alsak mesela ama çözülebilir diyorsun.
O kadar çabuk çözülmez tabii ki. Yani donmuş almak da bir alternatif. Kendimiz de dondurabiliriz ama dondurulmuşlar daha rahat tüketilebilir.
Belki de bu tür platformlar şöyle reklam yapsalar olur. Geldiğinizde çözülmemiş olacak.
Zaten onu yani sağlıyor olması lazım.
Değil mi? Evet. Burada da netiz galiba.
Biz her zaman netiz hocam.
Her zaman netiz.
<laughs> Evet.
Çok güzel. O zaman tavuk yiyoruz. Yiyor muyuz?
Hatır için çiğ tavuk yenir mi hocam?
<laughs>
<laughs> Hiçbir şekilde yenmez çiğ tavuk. <laughs> Hatır için de yenmez.
Yenmez mi hakikaten? Çiğ tavuk yenmez mi gerçekten?
<laughs> Neden yensin hocam?
Niye yensin? Niye bir yamyamlar falan <laughs> yani kültürel olarak yenmez mi mesela?
<laughs>
Bazı şeylerin sucuğun yeniyor mesela çiğ.
Şimdi çiğ etlerde her zaman için dediğim gibi mikrop riski var.
Mikrop riski var. O yüzden yememekte fayda var. İşte yamyamların sonu bu yüzden olmuş zaten.
Tabii yani çiğ başka ürünler var ama onları bir şekilde fermente edilmesi veya işte isle muamele edilmesi gibi şeyler söz konusu olabilir ama her zaman için risklidir. O yüzden de onlarda bile işte çiğ sütle yapılmış peynirler, pastörize edilmemiş meyve suyu, çiğ hayvansal ürünler, bunların risk grupları tarafından hiçbir şekilde tüketilmemesi önerilir. Bu risk grupları nedir derseniz 65 yaş üzeri yetişkinler, 5 yaş altındaki çocuklar, hamileler veya kronik rahatsızlığı olanlar bu ürünlerdeki risklerden uzak durmalı.
Burada tabii yeri gelmişken söyleyeyim. Yani bu kadar doğru bilgi varken ve bu kadar da yanlış bilgi onun 10 katı varken
Hocam sırf bunları anlamak ve anlatabilmek için sizinle <laughs> beraber doktoraya başladım.
<laughs> diyorsun değil mi? Evet.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Peki teşekkür ederiz Ebru. Tamam.